Edeceğiz. Arkadaşlar, kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Haydi o zaman sizi hiç bekletmeden videomuza geçelim. Part bir izlediyseniz haberiniz vardır. İzlemediyseniz de kanalıma, yani benim kanalıma girip videomu izleyebilirsiniz. Beni burada sıkıştırıyorlar yine. Aha şunu yersen. Yine öldüm ya. Birinci kural gibi zaten beni öldürüp duruyorlar hep. O nasıl bir hamleydi dayı? Delirmek üzereyim. Ciddi diyorum, delirmek üzereyim. Deliremeyebilirim. Oğlum <laughs> montum durmuyor mu? Arkadaşlar videoma beğeni atmayı unutmayın. Lütfen. altı abonem var. Şu ana kadar altı abonem var. dokuz adet videom var. Hiç izlenme olmadı. Lütfen abone olup like atar mısın? Tamam, devam edelim o zaman. Arkadaşlar geçen bölüm biraz videomuz bozuk çıkmış. Kusuruma bakmayın. Çok dikkat etmedim. Yani özür dilerim azıcık görüntü falan bozuk çıktıysa. Arkadaşlar yakında canlı yayınları da açabilirim. Yaz tatilinde bayağı bir şekilde eğleneceğiz. Geçen videoda söylemiştim. <coughs> Aga beni sıkıştırdılar burada. Sen ne yapıyorsun burada? Yaydots diye bir karakter var. Ben şurada okumla göstereyim burada. Önüme niye kırıyorsun dayı? Oğlum benim karakterin gözleri çok komik olmuş lan. Pörtlek gözlü dayı. Şunu basıp tamamdır. Nasıl becerdim ben onu? Şu ışığı ayarlayayım bir dakika. Ne yapıyorum? Tamam, geri gireyim bari.
Ne oldu orada öyle? Aha. Bu. Siz onu ye durun. Ben şunu yerim. Atanı ne lan? Küfür mü ediyorsun lan? Şşş. Morlu küfür mü ediyorsun? Ediyor olabilir. Arkadaşlar ismimi gördüğünüz gibi isim koymuyorum. Ama eğer isim öneriniz olursa yorumlara şu ismi yaz, aboneyim tarzı övgüler yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada üç günlük aralıklarla video atmayı planlıyorum. Kaç günde bir video gel gelmesini istiyorsunuz ya da e, nasıl diyeyim, kaç günde bir videomu izlemek istersiniz tarzı sorularımı kanalımın videolarımın altında bulunan yorum bölmesine ekleyebilirsiniz sorularınızı. Ayrıca da daha fazla içerik izni isteyebilirsiniz benden. Yani şu oyunla ilgili çek, şöyle yapsan, böyle yapsan diye <coughs> sorular sorabilirsiniz. Ama yaz tatili için söylüyorum arkadaşlar. Şimdi söylerseniz yapamayabilirim. Çünkü biliyorsunuz ben ortaokula gidiyorum. Okul okuyorum. Yani video atmam biraz zor olur. Ama e, birkaç arkadaşım var benim. Onların da kanallarına abone olursanız sevinirim. Enes Topal ve S C P Fanatik iki adlı arkadaşımın kanalına, arkadaşlarımın kanalına abone olabilirsiniz. Arkadaşlar bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.